Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümünde vatandaşlarımıza sizce toplumdaki şiddet olaylarının bu kadar artmasının sebebi nedir diye sorduk. Cevapları gelin hep birlikte seyredelim. Toplumda son dönemde şiddet olayları çok arttı. Kadına şiddet, hayvana şiddet, arkadaş arası şiddet. Bu şiddete eğilimin artmasını, yani toplumun şiddete eğiliminin artmasını neye bağlıyorsunuz? Sizce neden artıyor?
Ben cehalete bağlıyorum. Yani insanların bilgili olmamasından, ondan kaynaklanıyor en çok. Ben ona bağlıyorum.
Yani bir tahammülsüzlük var toplumda. Hani bu tahammülsüzlüğe sebep olan şey sadece cehalet mi sizce?
Yani insanların bilgilendirilmemesi, e, toplumun e, bu yönde e, bir şeyler yapmaması, sadece farklı siyasi yönlere ağırlık verilmesi, bu konular üzerinde ağırlık yani çok durulmaması ona bağlıyorum.
Son dönemde biliyorsun e, toplumda şiddet olayları arttı.
Evet.
Yani hayvanlara şiddet, kadına şiddet, çocuğa şiddet. Toplumda bir tahammülsüzlük var, şiddete eğilim var. Bunu neye bağlıyorsun?
Ya bunları insanların geçim sıkıntısına bağlıyorum. Artık herkes eee, nasıl diyeyim böyle bir anda böyle patlayacak duruma ekonomik şartlardan dolayı. Önceden Türk toplumu zaten böyle değildi ama bir şefkat hayvanlara karşı bir eziyet duymuyorduk bizim zamanlarımızda. Ben de bir hayvan sahibi olarak yani bunu zaten şiddetle kınıyorum. Ama toplumumuzda artık tahammülsüzlük var. Bunun en büyük sebebi de ekonomik şartlar. Ekonomik şartlar insanları zorlayınca ne yaptıklarını bilmiyorlar ve kendilerini kaybediyorlar. Yani başka ne diyebilirim ki?
Peki bunun çözümü ne olabilir? Yani bu tahammülsüzlüğü ortadan kaldırmak için yerel yönetimler veya merkezi hükümet ne yapabilir?
Ben Ya şu anda zaten bulunan mevcut iktidardan e, halk zaten memnun değil. E, bunu zaten açık bir şekilde görüyoruz. Ya önceki dönemlerde de insanlarda bir sevgi saygı vardı. Önceki dönemlerde ama insanları o kadar ayrıştırdılar ki şu an sen ben muhab sen ocusun ben bucum muhabbeti olmaya başladıktan sonra zaten insanlar şu an zaten yeni gelen sizin gibi kuşağın dine inancı da kalmadı. Yani on kişiden dokuzu deist oluyor artık bu ülkede. Anlatabiliyor muyum? Bunu yani dediğim gibi aslında tabanında yatan siyasi ve hükümetin yönetim tarzından kaynaklanıyor bana göre.
Her gün hemen hemen bir cinayet, şiddet haberi alıyoruz, duyuyoruz. Bunu neye bağlıyorsun? Toplumda bu şiddet eğiliminin artma sebebi sence nedir?
Ee, <laughs> şimdi nasıl desem? Yani herkes aşırı gergin ve kimse hani birbirine anlayış göstermiyor bu durumda. Bu yüzden de yani kimse anlayış göstermediği için birbirine karşı herkes zıt gidiyor ve bundan doğabiliyor yani. Çok da şey yapamadım ama.
Peki sence anlayış göstermeme sebepleri ne? Yani bu anlayışsızlığın, bu tahammülsüzlüğün sebebi ne sence?
Hmm, Çünkü herkes daha artık son noktalarına gelmeye başladı her açıdan. Bu yüzden herkes kendini daha çok düşünmeye başladığı için daha yani bencil bir toplum oluşmaya başladı. Bu yüzden de anlayışsızlık oluşuyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani yeterince ceza sisteminin iyi olmamasından da kaynaklanıyor. Yüz bulunuyor. Hani yaparım bir yıl yatarım çıkarım, iki yıl yatarım çıkarım kafasıyla bakıyorlar. Yani zaten kimse kimseye tahammül etmek zorunda değil ama kimsenin kimseye şiddet uygulama hakkı da yok. O yüzden ceza sistemi bence daha çok hani buna daha katı bir şekilde yaklaşılırsa insanlar daha uzak durur. Çünkü kimsenin duygularını kontrol edemeyiz zaten.
Son dönemde toplumda artan şiddet olaylarını neye bağlıyorsun?
Tamamen yetiştirilme şekli. Ne görüyorsa onu uygulamak istiyor çünkü. Bu yani, başka bir sebebi yok bence.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence insanların asosyalleşmesi diyorum ya. Hani sosyal medya olduğu için hiç kimse birbiriyle muhabbet, sohbet etmiyor. O da içe kapanık oluyor. Sonra dışa vuruyorlar işte. Ben yani bence benim düşüncem.
Dışa vurumu da şiddetle mi oluyor? Son dönemde toplumda şiddete eğilim arttı. Sürekli bir cinayet, şiddet haberi duyuyoruz.
Duyuyorum ben de.
Sence bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi gevşeklik var biraz şeylerde. Cezalarda. Gevşeklik var dayıcım. Ben de üzülüyorum. Ben de onları izle izle ama kendi kendime gar oluyor. Neden arttı yani? Arttı, ben de biliyorum. Olmadı bu şeyden koca kavga çıkarıyorlar. Yamansız yapıyorlar. Hükümeti kötülemek için bilmem ne için mahsus yapıyorlar. Veyahut da var bir şey yani. Yani aklım ermedi. Eskiden böyle değildi pek. Millet birbirine sarıyor şimdi.
Neden peki birbirine sarıyor sence?
Biraz ha hainliklerinden, itaatsızlıktan bilmem ne. Niye sarıyorlar bilmiyorum. Ben de şaştım galiba. Yani en ufak bir şeyden ya karşıdaki sanki Yunan askeri mi karşıdaki, sen nereye vuruyorsun, nereye ediyorsun ya? Yani yol vermedi. O hale getirmesi lazım milleti. Yani cezalar artması lazım. Bak ben sana söyleyeyim başta. Sonra ikincisi, gel de sen beni huzurlu yere öldür. Hemen derhal o da ölmesi lazım. Yani bu haksızlık var bu işin içinde. Haksızlık var da içinde. Ee, orada koyun boğa besler gibi besliyor adamları. O öteki adam öldü gitti, çorundan çocuğundan bilmem kimden mahrum olursa anasından babasından o da olacak mecburen. Haksız yere bilirse haksız, isterse hak, haklı olsun. Böyle öldürülür mü sen? Ne demişler? Cenab-ı Allah vaktin geldiğinde Cenab-ı Allah alıyor bu şeyler canımızı yani.
Artış sebebi çağ ilerledikçe insanlar dünyayı kötüleşmeye çalışıyor. Yani bu geçenlerde gördüğüm gibi Konya'da çok vahşice katledilen o hayvanlar için çok üzüldük. Yani hepimiz dilsizdir ama biz çoğu insandan çok yani sadık bir dosttur.
Yani şu anda baksanız kadınlara yönelik de aslında dünyayı kadınlar yönetecekti. Yani çünkü bizler nesil ilerledikçe hep kadınlardan gelmeyiz yani. Kadınlar baş tacı olma ama şu anki nesillere baktığımız zaman hiçbiri kadına değer vermiyor. Aksine e, peygamberler dönemine kadar da ilerliyor. Yani o zamanlar kadınları dışlarken, kız çocuklarını diri diri yakarken şu anki bir topluma bile de gidiliyor yani kadınlara değer vermemek. Örnek İran. Yanı başımızdadır ama katlediliyor yani. Niye ki? Bugün insan her bir insan özgürdür. Ben kolsuz giymişim, siz saçı açıksınız. Herkes kendi mezarına girecek yani. Her koyun da kendi bacağından asılır. Buna emin olun.
Evet, peki şunu sormak istiyorum ben. Toplumda şiddet olaylarının artış gösterme sebebi sence nedir?
Bu sence nedir? Ama bu hükümetin, baştaki hükümetin belirli düzeylerde bir cezalar getirildiği zaman inan ki hiçbir kadına el kalkmaz. Kadınlar her zaman çiçektir, çiçekle karşılanır. Yani bu biz de hani evliyiz, kadın sahibiyiz yani. Bu kadınları dışladığımız zaman da biz hep geride kalan bir toplum oluruz yani.
Toplumda genel bir şiddete eğilim var. Bu şiddete eğilimin, bu tahammülsüzlüğün artış sebebi sizce nedir?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Biraz dinden uzaklaştım, uzaklaşma olabilir mi? Çünkü bizim dinimiz biraz daha e, sevgi ön planda olan bir din. Son zamanlarda bu biraz fazla, evet, e, artık dinden çok fazla uzaklaştık. Yani anlayamıyoruz, okuduğumuzu anlamıyoruz. E, siyaset çok karıştı, dine çok karıştırdık siyaseti. Ondan dolayı şiddet olayını ben buna bağlıyorum. Yani Allah korkusu azaldığı zaman e, insanda işte her şey, ar, namus, ondan sonra şiddet, her şey bunlara bağlantılı diye düşünüyorum.
Toplumda son dönemde şiddet olayları çok fazla arttı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
İnsanlarda bir tahammülsüzlük var.
Evet.
Sizce insanların bu kadar tahammülsüz, şiddete eğilimli hale gelme sebepleri nedir?
Ee, ben eğitime bağlıyorum. Bir de e, şey e, bizim e, toplumumuz biraz şey, nasıl söylesem, e, iletişim kültürü zayıf. Yani kitap okumayı okuyan, kitap okumayı seven bir toplum değil. E, empati kurmayı bilmeyen bir toplum. Hmm, Sonra e, özellikle hayvanlara karşı şiddet uygulayan bir şiddet uygulanan bir toplumda e, insanların birbirine saygı olmasını bekleyemezsin yani. Böyle düşünüyorum. Ee, bir de şey var bizde. Yani e, biz biraz kaba bir toplumuz. Yani Recep İvedik toplumuyuz biz. Yani Türk erkeklerinin yüzde doksan dokuzu Recep İvedik'tir mesela. Hani bunu oturmasından, kalkmasından, iletişim şeyinden anlayabilirsin yani. Böyle düşünüyorum. Yani nazik olmayı bilmiyoruz, kibar olmayı bilmiyoruz. Yani kadınlarımız da böyle. Yani sadece erkeklerde değil. Kadınlar erkeklere, erkekler kadınlara nasıl davranma, davranmaları gerektiğini bilmiyorlar.
Toplumda son dönemde şiddet olayları çok arttı. Tahammülsüzlük, şiddet eğilim çok artış gösteriyor. Bunun sebebini neye bağlıyorsun?
Yani ne, insanlar üzerine mi yoksa hayvanlar üzerine mi?
Şöyle, insanların insana şiddeti de hayvana şiddeti de çok arttı. Genel olarak şiddete eğilimli bir hale geldik.
Ya genel yani geçimsizlik, insanlarda parasızlık bir yerde. Yani bu son noktada da şiddete maruz kalıyor. Yani sonucu bu, her şeyin artması, fiyatların yükselmesi. Yani geçimsiz insanların parasız kalması bir yerde şiddete eğilimliliği artıyor.